Ya içimde patladı bomba ya.
Hmm, patlıyor. Oh, na nasıl nasıl?
<laughs> Amında patladı abi. Evet. <laughs> Gülüyor ya hala amını siktiğim.
Pikliyor, bekliyor.
Aa görmedim lan, o nereden çıktı? Lan ne oluyor? Ha. Ha.
<laughs> Ya siktir lan.
Hı.
O adam low. Kafasını sıyırdı. Low adam. Bak demiştim.
Ne amına koyayım, ne döndüm ona? Hadi bakayım. Nerede öldün lan sen?
Orada. Kitabını sikerim Ugi. Her seferinde aynı boku yiyorsun Ugi. Her seferinde aynı boku yiyorsun Ugi. Her seferinde eksiksiz bir şekilde.
Abi sen bana hak etme, sen A W P atayım. Hı. Amına koyayım, bana niye A W P attı? <laughs>
<laughs>
Amına koyayım, şükretti işi ya.
O adam Allahu Ekber yaptı. Kendini patlattı. Aptal embesil.
<laughs>
<laughs> Çocuğu.
Aman hocam C S G O'nun yanında. Ya bombanın düştüğü yere bak. Ya oğlum bu kim? Allah Allah. Ya oğlum trollüyor bu ya. Trollüyorlar oğlum. Koşup koşup duruyorlar. Koşuyorlar duruyorlar. Bak orospu çocuğu beni öldürdü. Ne bileyim amına koyayım. Üçü de aynı bence.
Biz de aynısını yapalım.
Yani biz de bekleyelim ha. Hı.
Ha.
Yok buraya geldiler. Bum. Ha bomba orada dedi. Ha bu kuruyor.
Biliyor musun?
Bum.
Lan. Dedim lan A K.
Baba maçı kazandırdı.
Ya.
<laughs>
Hain amına koyayım, hain. Ben de şurada durayım, hain yapalım.
Götünden kes.
<laughs> Sihirdar Vadisi gibi amına. Çabuk çöz, çabuk çöz. Çöz oğlum, çöz. Lan çöz. Lan orada değil, çözseydin.
Ha, hep onlar mı yapacak abi? Bak intikam.
Ya amanı siktiklerim, hele şükür.
Oha.
G G yazıyorlar bir de ya. My guy yazıyorlar ya. <laughs> Lan geliyorlar. Am. <laughs> Buradalar canım. Adam durmadan scope açıp kapıyor. Boom.
Good job.
Oy. Oğlum ölsene.
Кинь бомбу хоть, блин.
Ne oldu lan, ben kaç kişi aldım? Tamam, David halletti her şeyi.
Top or maybe uh, bomb kitchen.
Şimdi çekelim M dörde artık.
I will play A.
<laughs> Tamam.
Okay.
Okey. Abi.
Ramp.
Tamam, kimse kalmamış. Çok malca oynadım yine ha. Bir tane daha gelir mi lan oradan?
Good job.
Boom.
Under.
Short short.
One on mid.
Ulan adam çıkmış bana sıkıyor. Hep şu maymunla panda kalıyor sonra.
Boom.
Vents, vents, vents.
Aa lan oradaki adam dönmüş. Ben de hiç kafama takmıyordum o sorunu.
Left. And Tetris.
I have bomb.
Lan scope açıp scope açıp burada iki yüz kez öldürmüş adamlar ya. Balkay. Hmm. Infoya bakalım.
What?
<laughs>
Left, left, yellow, left, left, corner, corner, left, on side. On side, in the corner.
Ananın.
Right side.
What?
Sorry, yellow.
Oğlum bizim adam beni vurdu ya.
Yellow, give me A V P, please. I'm poor. No money. In Africa. Thank
Yellow, give me blowjob.
Nah.
Have a nice day.
You built these walls to protect me from who I am. The streets are empty.